Merhabalar arkadaşlar. 63 yaşında bayan hastam bu sefer. Artroskopi. Şu anda dizin içindeyim. Şu benim probum. Bakın şu hastamızın menisküsü. Dejenere, yani bozulmuş bir menisküsle karşı karşıyayız. Bakın şurası hastanın, şurada da yırtığı var. Bakın nasıl kalkıyor. İşte dizde kilitlenmelere neden olan buradaki yırtık. Bakın hastamızın kıkırdağı da iyi değil. Yani şu üstte gördüğüm beyaz sağlıklı kıkırdak ama bakın şurası kıkırdağının kalkmış, bakın görüyor musunuz? Bu da kıkırdağı. Şu menisküsü, bu kıkırdağı. İşte hani kireçlenme diye anlatıyoruz ya size. Anlattığımız bu aslında. Bakın şurada da kireci var. Yani alttan bakın eburne kemik dediğimiz kırmızı kemik açığa çıkmaya başlamış. Bir de bakın şu an menisküsün arkasındayız. Bakın burada büyük bir yırtığı var. Burası işte hastanın kök yırtığı. Yani eklem daraldıkça aradaki menisküsü yırtıyor. Bakın normalde şuraya tutunması lazım. Burası kök yırtığı.